Bakalım.
Arifeli günlerden hepinize, Kastamonumuzun Tosya ilçesinden hepinize selamlar, sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Elmalar. Karşı komşumun, arkadaşımın elmalarından, Allah razı olsun ablama gidiyor diye Elmalarından veriyorlar.
Damla.
Bizim burada böyle. Kimin bahçesinde, bağında bir şey varsa paylaşıyor. Allah razı olsun. Allah bolluk bereketlerini versin inşallah.
Amin.
Her zaman bize her şeyimizde, her şeylerinden verirler. Allah onların da bolluğunu, bereketini arttırsın. Vücutlarına şifalık versin.
Amin.
İnşallah diyelim. Ya Allah, Bismillah, açılışı yapıyor.
<laughs> Elmalarımızı topluyoruz.
Elmalardan alıyoruz. Hem de elmalar çok güzel.
Sipariş alınır.
Sipariş alınır.
Yeşil elmamız.
<laughs> Yeşil. Ne elmasıydı bu?
Yeşil, golden.
Yeşil Golden elmalardan Tosya'mızdan isteyen olursa satın alabilir. Bir tane sipariş aldım İnebolu'dan. Kirazlar için Yaşar abi. Buraya geliyorlarmış kiraz almaya. Telefonlarını aldık. Kirazları satıyoruz inşallah. Seneye. <laughs> İnşallah diyor.
<laughs>
Evet, maşallah elmaları 41 kere maşallah diyelim arkadaşlar.
Maşallah. Yavaş at Arife, ezme.
El ana.
Ah, dur dur.
Düşürdüm.
Düşürme Arife.
Düşenler benim olsun. Tamam. <laughs> Yerdekiler benim. Damla.
Damla, yeşil elmalar şunu.
<laughs> Aman.
Maşallah.
Kızçalarımız maşallah, sübhanallah. 41 kere maşallah.
Tamam.
Bizimkileri de aşılayalım bari de erken gelelim bu sene. Değil mi? Yaşar abi bize aşılayıversin bundan. Biz de bizim elmalar var ama biz buradan kasayla alıyoruz her sene. Çünkü sipariş de alınır. Tosya'mızdan isteyen olursa elmalardan sipariş alınır arkadaşlar.
Yeter.
Yazan olursa buradan güzel elmalarınız isteyen olursa.
Ay şu yukarıdakiler çok güzel.
Şunu da alalım.
Tamam yeter.
Tamam.
Yeter. Tamam yeter Arife. Kapat. Tamam yeter.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Kapattı.
Evet arkadaşlar, herkese arifeli günlerden merhabalar, sevgiler, saygılar. Bizim o salatalığın tohumu bayağı büyümüş. Maşallah kızıma. Bunu tohuma bıraktık. Şimdi şurada da yani sağ olsun 2-3 tane kabak vermiş. O da büyüyememiş, gelişememiş. Onları da artık kopartalım. Zamanı geçiyor. Abla gel. Şu olmuş. Gel tazecik al şunu. Şurada bir tane ayıp olmasın diye böyle vermiş yine sağ olsun. Şunun ucu çürümüş. Şu da bir tane büyüyor. Şurada da bir tane büyümeye çalışıyor sağ olsun. Şu da değişik bir şekil almış. Böyle. <laughs> Değişik bir şekil almış. Burada da kabakçığımız büyümeye çalışıyor ama herhalde büyür mü, büyümez mi? Şurada da değişik bir tohumluk olmuş. Şunlar da şöyle, şu çürümüş. Aha burada da bir tane olmaya çalışıyor. Allah'a çok şükür. Gel. Al kabağı. Niye? Bir şey değil, gel.
Naneler büyümüş kız burada biraz.
Heh. Al abla, büyümüş mü? Onları alabilirsin taze. Aha bir tane iki tane ablacığımın hatırına vermiş. Bunları İstanbul'a gidince kızartırsın.
Bir tane büyük vardı orada.
Nerede?
Bak bir tane ortada var ortada.
Bu büyük hani şu ama şunun şurası hani?
Ortada var bak.
Şu mu?
He.
Şu mu?
He.
Tamam, bir de bu.
Tamam yeter.
Başka öbürküler daha büyümemiş.
Basma.
3 tane sana su gibi kabak.
Güzel yeter.
Şu çok taş gibi olmuş. Herhalde tohuma kalkmış.
O tohuma kalkmış.
Evet arkadaşlar, 3 tane ablamın kısmetine.
Evet.
Uzun kabaklar da var evde. Ah bakalım.
Onu da komşumuz verdi.
Tazecik su gibi.
Bunlar şey.
Organik.
Organik. Mücver yapacağız inşallah.
Kızçelerine mücver yaparsın işte.
Organik tarlada.
Evet, cevizlerimiz hep yandı bu sene.
Teşekkürler.
Yine de teşekkür ederiz. O kadar vermiş ya.
Evet.
Şunlar daha büyümemiş.
Başta uçta falan yok.
Artık büyür mü bilmem ama.
Yok. Büyür büyür onlar. Bu kadar büyümüş ya.
Top top olmuş. Şurada bir tane büyüyecek inşallah. Nerede o? Şu top yuvarlağı vereyim mi?
Yok. Top yuvarlak ben sevmem.
O da mı öyle kabak?
Tatlı kabağı mı?
Yok, ondan işte. Bir tanesi çürümüş zaten. Bir tanesi de olmaya çalışıyor.
Boş ver. Yeter yeter. Zaten yer yok.
Şöyle.
Otobüsler almıyormuş baksana.
Otobüsler bakalım alırsa alır. Almazsa yandık.
Yani.
Bu armutumuz da burada. Kış armudu bu da. Böyle. Şu an bir şey kalmadı zaten bahçede.
Bitti. Temizleme zamanı. Burada da kara lahanamız var. Kara lahananın uçlarından alacaksın mı? Bak onlar gencecik daha. Yeni diktik onları biz.
Taşıyamam şimdi ben. Ne, 3-5 tane için. Bilmiyorum ki.
Sen bilirsin.
Ay, çok da güzel olmuş.
Gencecik olmuşlar baksana.
Evet.
Mısır bulguruyla yaparsın. Ver onları bana, al istersen.
Tut bakalım.
<laughs> Bu yeşillikçi dayanamaz da kara lahanaya.
Dayanamıyorum. Görünce dayanamıyorum işte. Ay,
Bak körpecik. Şu o sıradakilerin hepsini yeni diktik.
Bunlar güzel ama dursun ya, dolma yaparsınız siz.
Yok, ben yapamam şimdi, işlerim çok.
Ay Salatalık var orada bir tane.
Hani? Olmuş mu? Al onu.